Arkadaşlar Game Pro'dan ben Arda, yanımda İlker ve Barış konuk arkadaşlar, diğer bölümdeki gibi.
Ya Barış konuk.
Ve Gökay var arkadaşlar Game Pro'dan. Evet arkadaşlar, Gökay'ın yerine gidecektik en son.
Gökay sen hangi renksin? Gökay hangi renksin?
Beyler patates buradayım.
Hangi renksin sen? Kır Dön bir.
Ben
Kırmızı Gökay galiba. Arda bir çık çıkalım bir kanka.
Gökay bir açsana kanka.
harita mı?
Full odun kasıyorum.
Adamsın be. Flodun kas.
Pro. <laughs> Hemen seviniyor.
Gökay nereye gittin? İlker haritayı açsana.
Gençler yardıma gelin, yanlışlıkla bir yere düştüm ama.
İlker haritayı aç.
Oğlum yanlışlıkla değil, bildiğin maden buldum, kocaman bir şey.
İlker haritayı açsana bir.
Açtım.
Kırmızı Gökay.
Bekle. Gökay kırmızı mı? Bir çıkalım şu sudan.
Gökay aynen kırmızı. Açsana İlker, ben bir yolunu ezberleyeyim.
Bekle be.
Gökay bir aç, yukarı kaldır biraz. Yukarı yukarı. Biraz indir aşağı, çok kaldırdın. İndir indir. İndir.
Al al al.
Benden baksana, ben ben hangi rengim? Yeşil. Buradan düz gittiğimde maden Gökay'ın yanına gidiyorum ben. Dümdüz git evin arkasına.
Beyler yardım edin. Bak bir çukura iniyorsunuz böyle. Heh, evet Arda düz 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 devam.
Aynen.
Arda doğru gidiyor şu an bak. Sağa döndüm oradan böyle hayvan öldürmeye. Süper.
Gökay yanlış.
Buradan dümdüz gidiyorum, buluyorsun ya. Buradan dümdüz gidince buluyorsun.
Var ya yapma.
Bak ben neredeyim? Bak.
Ama yavaş inin bak, yavaş inin.
Ben senin yanına gelmişim.
Yavaş inin bak.
Bende bir tane yemek kaldı ha. Ben geldim.
Arda korktu hayvan.
Arda kim Arda?
Aha bak Arda doğru gidiyor şu an.
Gökay.
Geldim.
Oğlum bir şey bir şey çıkar, ben ya da kılıç.
Uf uf.
Gökay geldi.
Gençler yar
Of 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 of.
Gökay gel.
aha beyler <gasps> biriniz öldü.
Hey! Saçıldım la. <laughs> Eşyalarımı toparlayın, geliyorum.
Topladım.
Topla, ben geldiğimde bana ver.
Topla sen.
Barış ne yapıyorsun?
Odun topluyor kanka.
Ağaçları alıyor.
Orayı kurutun tamam.
Adamsın Barış.
Benim altı tane demirim vardı. Onu aldın mı Arda?
Barış sen eve çık.
Almış.
Öl, ölürsün, akşam olunca eve
Envantere bak.
Ben de değil, ben ben aldım
çık.
Gökay
kırk bir tane.
ben.
geliyorum, bekle. Benim malzemelerimi ver tamam mı?
Tamam.
Geldim, bekle, çok az kaldı.
Şuradan da kasalım biraz.
Beyler şurada kılıçlar var.
Gökay adamsın be.
Toplayın onları gençler.
Oo. Gökay senin sayende çok demir buluyoruz.
Al. Bak ben ar arayayım şuraları falan da.
Dört kişiye demir set yapacağız.
Of of of.
Aa buldum ben. Farklı bir yerdeyim ben galiba.
Gökay neden onunla kazıyorsun? Gelseydin benden istesin.
Baltayı kullanayım mı?
Kanka.
Neyi?
Balta.
Kullan oğlum.
Bana gel bir şey at. Demir demir at kanka, demir şey.
Senin onlar.
Atamam. Aa.
Oğlum yine ölüyorum. Ben tek bile atlıyorum ya.
İlker suya atla, suya suya.
Suya atladım.
Sen tek bloktakini atlıyorsun, ben şuraya atladım.
Abi ya.
Kazma alıyor.
İlker senin kazmanı aldım ben bir tane.
Oğlum o demirim de vardı.
Ben aldım hepsini.
Ben de aldım, ben de, ben değil.
Altı tane demirim vardı. Bekleyin beni de. Ben de geleyim.
Aha demir buldum.
Hani?
Aha.
Gökay adamsın.
Altın değil değil mi?
Barış sen evden uzaklaşma tamam mı? Evin yolunu ezberle.
Arda, Arda bu bir yere düştüm Arda.
Birinizin yanında zombi var.
Ben geliyorum.
Suyu kapattım azıcık.
Ha niye kapatıyorum? Ben nasıl geleceğim?
Ha doğru. Dur açıyorum.
Oğlum ya.
Açtım. Açtım suyu.
Abi ben aşağı düşmüşüm. Yok böyle şey.
Şuraya ikilik değil mi?
İlker atla. Dur İlker.
Oh.
Adamsın. Hele şükür. Demirlerim bende.
Bana at şimdi, bekle gel. Şurada at Arda bana malzemelerimi. Demirlerini falan at.
Abi bütün demirlerimi atıyorum.
Beyler bana yardım ha.
Gökay de gel Gökay'ın yanına gitsene, bir demirlerini versin bana. Gökay bütün demirler bende kalıyor. Oğlum versene bana kazmamı. Allah Allah.
Abi ben neredeyim? Heh, buldum sizi.
Gökay sende taş kazma var değil mi?
Evet.
Benim de, bende kılıç yok.
Ben de Gökay'dan alsana benim kazmaları.
Oğlum bende kılıç yok, kılıç. Kılıcımı biri almış.
Bana kazma lazım oluyor. Ha, bende kanka gel.
Oğlum bende kılıcımı kim aldı?
Abi lavın oraya gelin, ben sizin her şeyinizi atayım.
Gökay.
Neredesin?
A
Her şeyimi atayım size.
Aa lavın orada, gördüm seni, bekle geliyorum.
Kanka altmış dört ben
Gelin her şeyi atayım size. Her şeyi.
Gel.
ben altmış dört altı on altı tane
Al İlker.
Bak demire gel,
odun topladım.
Al.
demire.
Al dur bir dakika.
Demire gel, demire gel.
<laughs> Kazmaları at, kazma kazma.
Çık çık şuradan Arda.
Al.
Arda çıksana, benim onlar.
Kazma at dedi.
Al. Al.
Aa, bende taş kazma var.
Oğlum haritamı ne yapacağım? Ben sık, sen bana kılıcını atsan yeter kılıcımı.
Tamam dur.
Oğlum ben akşamlar.
Kılıcımı at. Kılıcımı at, kılıcımı. Ha orada, ha onu at.
Kanka e, şeye çevireyim mi?
At. Ne?
Bunları.
Ha çevir çevir.
Ben kanka bana bana şey üçgene tıkla, üçgene.
Oğlum o zaman benim haritama at. Kaybederim, haritama at.
Oğlum benim oğlum benim haritam yok.
Üçgene
Ben sana attım bir tane haritam ben benim.
üçgene tıkla. Şeyi at, e, kazma at, kazma bana üç tane kazma at.
Sakin mi hani?
Abartma oğlum, bana ne
Bende taş
Üç tanesi benim
çalıyor?
kazma var. Bende taş kazma var.
kanka var. Kanka sen üç tane kazmasını bana at.
Sen uzaktasın.
Bir tane bende kalsın Arda.
At tamam at.
Atıyorum.
üç altmış dörtlük artı.
Hadi gidelim. Maden keşfi.
Oğlum biraz arayalım ya.
Hadi arayalım.
Ben aldım, ben hepsini aldım.
Oğlum arayalım arayalım.
Şuradaki bir.
Ben de bende meşale var.
Bana biraz meşale.
Kanka acayip odun var.
Ben koydum mu? Oğlum Arda niye koyuyorum? Ben koyuyorum diyorum. İlkay Arda'yı takip et. Fazla önden gitme.
Beyler sağlara falan bak.
Arda sen önden git. yirmi yedi tane demirimiz var ha.
Koyamıyorum ya.
Tabii ya.
Kanka şeker
Evde de on bir demir var.
Benim sayemde.
kamışları.
Önemli değil, alma gerek yok.
Alma alma. Kömür var.
Kardakini alma.
Alın şunları alın, şu kömürleri alın.
Hayır hayır şeyi. Şu e, domuzu
Gökay o
Aldım. Aa demir
öldürdüm.
kömürleri al.
buldum. Çık. Gökay almana gerek yok. Ben alıyorum. Bak geliyorum ondan sonra bana vuruyorsun.
Ha tamam, şunları da ben alayım.
Hı, aldım otuz tane. Al Arda sen orayı. Ana burası nere böyle?
Kazsan ne yazar, kazmasan ne yazar?
Kum buldum la. Oğlum kumu ne yapacağım ben burada? Burası boş dönün. Ama kömür lazım değil mi bize?
Aynen Gökay.
Alıyorum.
Al al adamsın.
Ben de burada kömür alıyorum.
Ben bir tane domuz buldum.
Ben aşağıya doğru gidiyorum, gelirsiniz.
Bey de bekle Arda.
Demir gördüm.
Arda senin bayağı demirin var mı?
Bende mal yedi tane var şu an.
Ben de otuz tane. Gökay bana demirlerim.
otuz dokuz tane var.
Patates ne yapıyorsun? Tepende de var.
Ha.
Des.
Ana.
Şu lavı kapatıyorum ben.
Kapat kapat.
Örümceği öldüreyim mi?
Öldür. Hayır hayır öldürürüz.
Hayır hayır bak sen ölürsün.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim ve like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Hii, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum ya.
Bir şeye.
Abi demir gitti ha, söyleyeyim otuz tane. <laughs> Abi.
Korkmaya başladım.
Abi otuz demir gitti.
İlker ne yaptın ya?
Oğlum çöpleri şu kaktüse atın, yok oluyor ha. Biliyorsunuz değil mi?
Arda.
Size diyorum.
Neyse kasarız bir daha ya.
Oğlum biz o...
Ben de ölüyordum.
Arda öleceksin Arda.
Yo ben ölmem.
Arda gir
Arda
Gökay.
suya.
şey biz video dışı kasarız az bir şey ya demir. otuz tane demir gitti.
Kapatayım mı lavı?
otuz kırk tane demir kasıp geliriz yani. Sıkıntı yok.
Kanka ben şu an ne yapayım?
Gökay yemeğin var mı?
Yok kanka, hepsini içeri attım.
Oğlum ben hangi madendeyim? Ben de öldüm.
İlker.
Anne zombi geldi.
Pardon. Özür dilerim otuz demir gittiği için.
Zombi eyle savaş. Zombi eyle savaş hadi.
Gençler on dört tane kömürüm var.
Al, al, al.
Abi ya.
Arda beni ta- bekle.
Arda yemek getireyim mi size?
Getir bana, bana çok lazım.
Getir kanka, Allah rızası için.
Getireyim size.
Ölüyorum resmen.
Ben her şeyimi yapıp geliyorum.
İlker.
Abi oyun dondu.
Aha kömür.
İlker. Çöpleri şeye atsana. Şu
Ay arkadaşlar pardon.
Arda.
kaktüse atsana.
Neyi?
Oğlum ya bu su var ya.
Çöpleri kaktüse at.
Neyi atayım?
Yok oluyor.
Ha.
Atma o zaman.
Evet. Çöpler kaktüse gidince yok oluyor. İçeriye atıyorsun, yok oluyor. Bir daha geri gelmiyor.
Bekle onu da alayım.
Şş, bak bak. E,
sekiz tane et alıyorum. Ben her şeyimi yapıyorum.
ben mama yiyeceğim.
Süper bir yer buldum gençler. Ama kazmam da bitiyor.
Ben kazma yapıp geliyorum.
Bende var.
üç dört tane yaptım kazma.
Ben ölebilirim her an.
Arda az bir şey kendini kapat, geliyorum.
Yo ben seni bekliyorum biz.
Koşarak geliyorum. Bekle.
İki level.
Bayağı yemek al.
Aldım sekiz tane aldım.
Bende yirmi üç tane şey var kömür.
Nereden
Daha da var.
İyi iyi.
gideceğiz? Şuradan gideceğiz değil mi? Yok lan. Oradan geldiğime göre şuradan gideceğiz.
Gençler kömür bit kazma bitmiyor.
Aa!
Arda öleceksin.
Ölüyordum.
Ben evi koruyacağım.
Koru.
Patlama creeper.
Koru kanka.
Abi. Creeper'ı.
Sağ ol Barış.
Lan oğlum nerede lan?
Creeper, creeper.
Barış'ın da yardımda korusun.
Aha bakalım baş edebileceğim mi?
Ben yanlış yere mi gidiyorum? Hayır Barış yapma.
Öldü gitti o. Sorun yok.
Oğlum ben yanlış yere
Ben...
Bak lan sağa bak sağa.
gitmişim.
Sağa bak sağa. Aha görüyorsun adını. Aa, Spiderman.
Hayır ya o spider.
Gençler şu an madende ben tek kaldım.
Aa, sana hayırdır?
Buldum.
Barış öleceğim.
Hatırlıyorum hatırlıyorum bak. Git İlker sağa bak sağ sağ.
Tamam sağa dümdüz gideceğim buraya
Ha, aynen öyle.
Aa
Ha, sola
hatırladım.
spider var.
bak biraz biraz sola bak. Ha, aynen öyle git.
Abi neredesiniz siz?
Şu bizim şu bizim çöp çöp kutumuz.
Geliyorum geliyorum. Arda kendini kapattı.
Kapattım ben. Sen de Gökay kapat.
Hah.
Gökay sakın kırma.
Aşağıdasınız, gördüm sizi. Oğlum nerede lan? Arda. Ha gördüm gördüm tamam. Bakayım bir. Aa gördüm birisini yürüyor.
Ben.
Benim altın dolu mu?
Bak benim.
Yok az az ölmezsin, ben de öyle atladım.
Atla üstüme atla. Bak görüyorum seni, gel.
Bakayım dolu mu alt? Ha doluymuş.
Atla atla. Abi.
Neyle koyuyorduk lan?
Ölüyordum. Gelin.
İlker yemek yesen.
İlker yemek yemek İlker.
Neyle koyuyorduk?
Bak sana bir, iki.
Üç tane hızlı.
Al. Daha isteme.
İlker bana at. İki tane at.
Bir, iki, üç.
Oğlum hayır, neyle yere koyuyor?
Yuvarlak.
Ye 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 ye.
Yer atılıyor yuvarlakla.
Yuvarlak da atılıyor.
Atılıyor.
Neyle koyuluyor?
L iki.
Anlamadım.
L iki.
L iki ile
Canım
L iki, L
koyuluyor.
dolmam lazım, ben bir daha buraya giriyorum.
iki.
He ben de diyorum.
Canım dolmasını bekleyeceğim ben de.
Oğlum bana yemek atın.
Oğlum ben sana attım, ne almadın? Al ya şunu.
At. Tamam gerek kalmadı.
Biraz canım dolmasını bekleyin. Hadi gelin İlker sen önden git bu sefer.
Ben de demir.
Beyler gelin gelin gelin.
Gel gel İlker, şuradan maden var, gir gir.
Bekle geliyorum.
Oh. Ne vuruyorsun lan? Kaktüs burada burada.
Çık ben şöyle. Bak hiç kalbim gitmedi.
Bende beş tane şey var.
Aa okçu buldum.
Demir İlker.
Tamam. Gökay arkadaki şey, arkadaki şeyleri al.
Aha alıyorum. Tamam bana bırakın. Ama kazmam bitiyor.
Boş.
Kömürleri al, ben sana vereceğim. Gel yanıma.
At bana.
Bekle. Şurayı alayım.
Böyle parkur
Bekle dur iyice bitsin de.
Al.
yeteneklerimi yapayım biraz.
Şş kanka şunlardan stick çıkıyor ha.
Al. Al.
Tamam.
İki tane verdim. Kömürleri al oradaki. Boş mu Arda?
Ben kömürleri al boş boş.
Bekle kömürleri al, bir şey alıyorum ben de.
Şimdi ben sağa gidiyorum.
kırk tane kömür var.
Creeper'ı
kırk
Tamam tamam.
burada
Of
bir tane.
öldürdüm.
demir buldum, alıyorum ben.
Evet arkadaşlar şurada Creeper var.
Arda çıktı, sana vuracağım.
Aa iki tane taş var.
Benim o ben.
Ay kere.
Of köy demir buldum bayağı.
Ben de demir buldum.
Kum alayım mı?
Var otuz tane demir gitmeseydi öldüm ya.
Bir şey olmaz oğlum. Aa!
Bu kim oğlum?
Ben.
Bekle şu demiri de alayım.
Bakayım etrafta.
on dört tane demirim var benim şu anda.
Aa şurada köpek var.
Allah ölüyorum.
Allah'tan da arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza like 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 yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.